Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Daily Gündem Haber takipçileri, Can Azerbaycan'dan son dakika gelişmesini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Değerli takipçilerimiz, Rusya basını açıkladı. Olay çok ciddi. İskender füzesini Bakü'ye kim attı? Başlığını yazdılar. Kıymetli takipçilerimiz, Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı Dağlık Karabağ'da bulunan İskender füze parçasına dikkat çeken ünlü Rus gazeteci Venediktov çeşitli iddiaları gündeme taşıdı. Kıymetli takipçilerimiz, Alexey Venediktov, Dağlık Karabağ'da Rusya'ya ait olan İskender füzesine ait şarapnel parçasının bulunması gerekçesiyle Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında bir telefon görüşmesi yapıldığı iddia edildi. Bu çok karanlık bir olay. Bulunan füze parçalarında etiket de ortaya çıkartıldı. Tüm bunlar Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e gösterildi. Benim anladığım kadarıyla Aliyev Putin'i aradı. Peki neden Putin'i aradı? Mesele şudur ki füze parçasındaki etiketin Rusya'ya, yani Ermenistan yahut başka bir ülkeye sevk edilen füzelere ait olmadığı anlaşıldı şeklinde bir iddiada bulundu. Ünlü Rus gazeteci ayrıca bu füzenin Rusya Silahlı Kuvvetlerine ait olduğu anlaşıldı. Benim bildiğim kadarıyla Putin bu olayın araştırılması talimatında bulundu. Olay şu ki İskender füze sisteminin fırlatılması uydu üzerinden takip ediliyor. Ermenistan'daki Rus Gümrü askeri üssünden bu füze fırlatılmamıştı. Gümrü üssünden atılmadı. Üzerindeki etiketten anlaşılıyor. Bence askerler Putin'e bu konuda bilgi verecek. Çünkü bu olay çok ciddi diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Allah Türk'e yar olsun.